Samsunspor maçı birazdan başlayacak. Tüpraş'tayız. Tüpraş stadyumundayız. Maç şimdi başlıyor. Maç başlıyor. Beşiktaş Samsunspor'a karşı. Şimdi Beşiktaş sonuncu olduğu için Samsunspor profesyonelde oynayacak. <coughs> Tamam öyle tamam. Maç başlıyor. Ernest Muçi maça başlıyor. Muçi. Semih Kılıçsoy. Ve ilk değişiklik ilk değişiklik olacak herhalde. Yok, olmayacak. Immobile yetmiş dört mü? Şimdi Rashica. Svensson. Ha bir dakika. Deplasman rengine kırmızı yapalım. Kırmızı, hatta beyaz mı yapsak? Neyse, kırmızı duruyor. Kırmızı Rafa Silva. Rafa Silva. Şu Beşiktaş'ın renginde siyah yapalım. Şimdi hala karşıladı. Muhammed Ernest Muçi. Okoçuk. Okoçuk. Jario. Rafa Silva, Gedson Fernandes. Böyle havalı durdu. Feloka. Feloka. Semih Kılıçsoy. Semih. Ernest Muçi. Muçi. Rafa Silva. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva. Şimdi Svensson. Svensson. Narktaç. Rafa Silva. Svensson. Svensson. Ortaya açtı. Şimdi kafayla Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson. İçeriden Milot Rashica. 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 Orta. Immobile. Semih Kılıçsoy. Çok iyi müdahale. Rafa Silva. Ta korner. Çok iyi müdahale. Semih'in vuruşuna. Rafa Silva. Rafa Silva. Ortaya açtı. Immobile gol. Ciro Immobile bir sıfır yaptı. O o o o o o o o. Şimdi Ernest Muçi. Muçi gidiyor. Muçi. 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 Vuruş gol. Ernest Muçi iki sıfır yaptı Beşiktaş. O o o o o o o o. Şeye bakıyoruz. Kamera hit. Tamam. Yok, böyle izlemeyelim maçı. Şuna bir bakalım. Bu da yok, böyle de izlemeyelim maçı.
Derungale. Muhammed. Faul. Paulista'nın faulü. Muhammed. Orta açtı. Talyan Ersin değil Mert. Rashica. Muçi faul. Gedson Fernandes. Muhammed. Nani. Gedson Fernandes. Muçi. Rashica. Rashica. Pası geçmedi Rashica. Rashica orta. Orkun. Orkun ortaya açtı. Svensson. Rafa Silva. Feloka. Semih Kılıçsoy. Jario. Talyan Antalyalı. Tight. Faul Gedson Fernandes'e sarı kart çıkıyor. Talyan Antalya'da Taylan. Açtı şimdi Muhammed Çam. Ay Muhammed. Tight Fert. Fert ne lan? Mert. Şimdi ortaya açtı. Çok iyi vuruş. elli kara. Olmadı. Immobile. Immobile gidiyor. Immobile ama Tay Taylan. Şimdi Immobile. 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 Immobile gidiyor. Immobile Rashica. Çok iyi vurdu Rashica ama gol olmadı. iki sıfırlık üstünlük Beşiktaş'ta. Nak. Derungale. Orkun. Taylan Antalyalı. Tayt. Tayt. Aradan pası. Muhammed'e. Jario. Emirhan Topçu. Ciro Immobile. Immobile. Immobile gidiyor. Immobile. Immobile Nark. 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 Yunus. Bakalım son dakika gol atabilecek mi? Samsun. Tight. Oliver Ntcham. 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 Taç kullanacak Beşiktaş.
Pardon, yanlışlıkla bastım. Gedson Fernandes ve maç bitti. İlk yarı bitti, pardon. Maçın ilk yarısı bitti. Tight. Jario. Eli, Eli Kara oyunda değil. Bugün Eli Kara oyunda değil. Ocelik oyunda. Onun yerine Muhammed girmiş. Yunus. Nani. Nani gidiyor. Nani. Niçam. Pası Tight'e. Tight. Tight çekti. Tight. Pası. Şimdi Jario. Jario Mert. Günok. Emirhan. Taylan Antalyalı. Tight. Muhammed. Jario. Jario gidiyor. Svensson. Tight Mert. Korner. Mert çok iyi kurtardı. Ocelik. Ocelik şimdi orta. Immobile Mert. Lan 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 lan. Dur, geri oynayacağız çünkü ben oradaydım. Top ben bastım. Emirhan Topçu. Lan yanlışlıkla basıyorum ya. Orkun Muçi gol. üç sıfır yaptı. Muçi attı. üç sıfır. Gabriel Paulista. Semih Kılıçsoy. Gedson Fernandes. Fernan Gedsondes. Milot Rashica. Şimdi Rashica. Taylan Antalyalı. Jario. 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 Tait. Gedson. Taylan. Taylan gidiyor. Tight. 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 Ocelik. Ocelik aldı. Ocelik. Ocelik. Ocelik çok iyi. Ocelik çekti. Pası Jario'ya. Muhammed. Muhammed gol. altmış sekizinci dakikada üç bir yaptı Samsunspor. Oo. Oo.
O o o o o o o. Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva. Immobile. Semih Kılıçsoy. Semih. Korner kullanacak. Lan yeter ya. Şimdi Tight. Tight gidiyor. Tight. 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 Koşu yolunda ilerliyor. Muhammed. Pası Mert Günok'a. Mert. Ciro Immobile. seksene girmeden atarsa Samsun belki seksende de atabilir. Ve üç üç yapabilir. Yunus. Jario. Jario yanında Ocelik vardı, atmadı. Oliver Ntcham. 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 Milot Rashica. Taylan Antalyalı. Tight. Tight gidiyor. Jario. Jario. Jario gidiyor. Jario. Tight. Oliver Ntcham. Taylan Antalyalı. Jario. Ocelik. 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 Ocelik aradan verdi. Kafa olmadı. Jario. Pası. Tight gol değil. Oliver Ntcham. Orta. Paulista. Şimdi Muçi. La yeter vallahi yeter he. Tight. Tight. Şarj aletini şey yapıyorum da o elliyor. Toit. Yani şarj aletinin o dokunan yeri geliyor. O ellediği için öyle oluyor. Mert Günok. Muhammed. Mert. Lan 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 lan. Gol değil. Semih ve maç bitti. üç bir. Bay bay.